Sayın Genel Başkanımız 21 Ocak 2025 tarihinde Silivri Marmara Cezaevine sevk edildi. An itibariyle aradan geçen 5 aydır Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ bahsedilmiş olan cezaevinde tutuklu bulunmaktadır. Basitçe ifade edecek olursak, Sayın Genel Başkanımız yatarı olmayan bir suç iddiası ile gözaltına alınıyor. İfadesi için bir güne yakın bekletiliyor. Bu arada başka bir suç iddiası oluşturmak ve serbest bırakılmamak için Kayseri Emniyetinden tarih, sıra, sayı ve devlet disiplinine uygun olmayan bir yöntem ile hazırlanmış yazıya istinaden tutuklanıyor. Delil olarak iddianameye konulan sosyal medya paylaşımları ise daha sonra toparlanıyor. Sayın Genel Başkanımız 20 Ocak 2025 tarihinden itibaren kişisel hak ve özgürlükleri ile siyaset yapma haklarından mahrum bırakılarak 5 aydır cezaevinde tutuluyor. Sonuç olarak Sayın Adalet Bakanlığımıza ve kamuoyuna soruyoruz. Tarih, sıra, sayı ve devlet disiplinine uygun olmayan yöntem ile hazırlanmış bir yazı ile bir siyasi parti lideri tutuklanabilir mi? Bırakın siyasi parti lideri olunmasını, herhangi bir vatandaşımız buna maruz bırakılabilir mi? Sayın Genel Başkanımız ve partimiz kültürel yapımızın bozulması tehdidine karşı geçici sığınmacılar ile ilgili politikaları eleştirmektedir. Siyasi partilerin iktidar politikalarını eleştirme görev ve hakkı ne zaman demokrasi kapsamından çıkarılarak halkı kin ve nefrete teşvik suçu olmuştur? Görüldüğü üzere iddiaların akılla, hukukla, mantıkla ve insaniyet ile hiçbir şekilde anlaşılabilmesi mümkün değildir. Bunun açıklaması haksızlık, adaletsizlik ve zulümdür. İktidar politikalarına muhalefet eden seslerin susturulması operasyonudur. Hukukun herkese lazım olduğunu düşünerek Allah'ın adaletine güveniyoruz. Adalet adına, hukuk adına, insaniyet adına ve hak adına cezaevi yerleşkesinde 10.30'da görülecek milletin yargılandığı duruşmamıza herkesi davet ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyururuz.